Bismillah. Yattım sağıma, döndüm soluma. İki melek geldi yanıma. Şahidim olsun dinime imanıma. Yattım beni kaldır Allah. Rahmetine daldır Allah. Cennetine aldır Allah.
Allah Allah. Herifinki sanki dua değil destan ha. Meryem. Demin okumadın mı gülüm ya? Meryem.
Ne var? Müfteri adam, çukur herif ne var?
Aa. Müfteri dedin, çukur dedin. Halbuki ben ne kadar güzel dua okuyorsun, destan gibi diyecektim.
Ben seninle konuşmuyorum.
Ya insan badisiyle konuşmaz mı gülüm? Öyle saçma şey olur mu ya?
Ya ben artık senin badin falan da olmak istemiyorum. Yarın gideceğim Durali Başçavuş'a, diyeceğim o zehirli yılanla beni body falan yapma arkadaş diyeceğim. Değişelim diyeceğim ya.
Ya iyi. Tamam. Git söyle. Aynen böyle konuş. O da sana desin ki... Muharrem desin, şu dergiyi çıkar da birlikte bakalım desin.
Yalnız Mahmut biliyor mu? Suçsuz yere iftira yiyen adamın ecri çok büyük olur. Çok. Ama sen o alnındaki kara lekeyi nasıl sildireceksin bilemiyorum artık.
Lan bir susun artık lan. Ya arkadaşım, siz günün yirmi dört saati didişmeyi nasıl beceriyorsunuz ya?
Uyuyun. Arkadaşlar uyuyun. Komando'nun az konuşanı makbul.
Mesela ben.
Ha? Mesela Sait'i örnek alın.
Ya Sarı Hoca, ya ben mahpusta düşündüm de.
La oğlum ya Muharrem. La hapis dediğin topu topu dokuz saat ya. Allah Allah.
Hoca dokuz saat ama iftira duvarları arasında geçen azap dolu bir dokuz saat o.
Vay subhanallah.
Kafayı yedi orada bu, kafayı yedi.
He sen çok normalsin Allah'ın yarısı.
Tamam beyler hadi ya. Hadi gözünüzü seveyim. Hadi.
Ah ah.
Ne oldu lan Ali Kuş?
Akşam televizyonda o Brezilyalı ablalar vardı ya. Onlar geldi aklıma.
Brezilya ha? Bak bak bak. Hıy ulan duayı da daha yeni ettiydik ha.
Onların bayramı var ya. Böyle o Brezilyalı ablalar çıkıyor cık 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 oynuyorlar.
E ya böyle böyle yapıyorlar. Çıkı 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 tıkı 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 böyle akıllara ziyan yapıyorlar ha.
Ya aslında bayramlarda direkt Brezilya'ya gideceğim biliyor musun Emmoğlu?
Ya o bayram bayram değil aga. Karnaval. Rio Karnavalı. Rio de Janeiro'nun tüm dans okulları toplanıyor böyle her sene. Sanki yarışma gibi.
Vay vay vay. Abi zaten ben bu herifte inceden bir sapıklık seziyordum. Uyanıverdi hemen paşam.
Gözlere baksana, ambulans lambası gibi.
Şş, bana bak. Yoksa meraklı aranan karakol sapı sen misin ha? Dergiyi sen mi çaldın?
Ya abi nereden çıktı dergi mergi? Ne alaka ya?
Dergiyi sen çaldın da biz benim canım gülüm kardeşim adam gibi adam Muharrem Beyefendi'yi boşuna mı hapse atırdık ha?
Ya bırak ya.
Yok ya. Kamil yapmaz. Yapmaz. Yapar mı lan? Şşş. Kamil. Yapar mısın lan?
Abi eğer hırsız bu herifse bunu çıkaracaksın deve bağırtana. Karşısına dizeceksin mangayı. Böyle dan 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 dan. Game over.
He ya. Sonra kadifeyle yan yana yatırıp defnederiz bunları artık.
Ya ya gülme lan sen de. Sinirime gidiyor.
Marşı basmıyor ya.
Tamam oğlum tamam ya. Hadi Mahmut ışığı söndür.
Ben niye söndürüyorum gülüm? Affedersin çavuşum. Muharrem var, o söndürsün.
Lan cahil, ben onbaşıyım. Kalk sen söndür.
Ee, onbaşı. E, o zaman ton balığı söndürsün.
Söndürsün.
Lan birini söndürün artık şunu.
Tamam tamam ben söndürürüm.